Bu sefer de bunu mu düşürdün lan? He?
Eşek emanet Nuri dayım. Geri götüreceğim. Bakım yapacağım, bakım.
Senin nasıl bakım yaptığını herkes biliyor. Sen emanet emanet demen eşek, erkek bile olsa siken lan sen bunları, inek. Bana bak. Muhtarın eşeği de kaybolmuş diyorlar, epeydir yokmuş. Senin ahırda mı yoksa hala?
Bakım yaptım da saldım gitti.
Vallahi seni hiç gözüm tutmadı zaten. Lafını çok duyuyorum sağda solda. Çık, gir içeri. Mendebur. Asıl seni sikmeli amına koyayım.